Baskılar bizi yıldıramaz. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Bu bölgede, sadece bu bölgede iki iş yerinde yine bu hainliği yaptı. Baldur'da da yaptı, BMS'de de yaptı. İşverene akıl veriyor. Ben sizi diyor onlardan kurtarırım diyor. İşvereni Birleşik Metal İş'ten kurtarmaya çalışıyor. İşçileri daha büyük bir anafor, daha büyük bir sorun yumağı içerisine sokmak için. Tuvalet ve soyunma dolapları. Sevgili arkadaşlar, işte bu şartlara göz yuman sendika istiyor bu işveren. Bu şartlara göz yuman sendikada Hak İş'e bağlı Çalıkes Sendikası. Küçücük bir atölyeden, hatta Almanya'daki işçilikten burada koca bir devasa fabrika yapmış. Övünülüyor. Bir sürü övünceleri var. Bunları işçi sınıfıyla, orada çalışan metal işçileriyle ortaya çıkarttı. Ama metal işçileri benim yasal hakkım var, sendika hakkım var, kullanmak istiyorum dediğin zaman önünü kesiyor. Hayır. Yapamazsın böyle bir şeyi. Yapıyorsan da, kesemiyorsan önünü de benim istediğim sendikaya gideceksin. Her yerde yöntem aynı arkadaşlar. Topyekün bir mücadele ve topyekün bir değişiklik gerekiyor. 20 yıldır bu ülkeyi yöneten anlayışın ortaya çıkarttığı sonuç, anayasayı ben istediğim gibi çiğnerim, işçi haklarını istediğim gibi uygulatmam diye mantığın bugün istediği şekilde güçlenmesiyle sona erdi arkadaşlar. 28'inde yine buradayız. Bütün üyelerimizle birlikte, bak korkuyor. Korkuyor. Bu fabrikanın greve çıkması demek, bu fabrikanın belini bir daha doğrultamaması demektir. Bunu bilin. Eğer omuz omuz olursanız, parmak değil yumruk olursanız, o gücünüzü ortaya koyarsanız bunlar teslim olacaklar. Bunu bilin. Yanına isterse kimi alırsa alsın önemli değil. Önemli değil. Gidip deprem bölgesine 20 milyon bağış yaptım diye hava atmak önemli değil. Buradaki insanların haklarına saygı göstermek önemlidir. İnsanlık önemlidir. İnsanlık, insanlık öyle olmaz. Bu işçi sınıfının öfkesi karşısında sizler bir gün boğulacaksınız.
Artık her yerde her şeyi söylüyoruz. Ve her şeyi aynısı da olsa söylemeye devam ediyoruz dedim. Çünkü Baldur'un önüne gidiyorsunuz, aynı sorun. Efendim diğer fabrikaların önüne gidiyorsunuz, aynı sorun. Bu Gebze bölgesi için söylüyorum. Aynı sorunlar ve bu ülkenin yöneticileri bu ülkenin anayasasını, işçi haklarını, yasasını çiğnetmeyi bir alışkanlık haline getiren bu hukuk dışı davranan insanlara göz yumdukları için bu olaylar yaşanıyor. Teslim olmayacağız arkadaşlar. Teslim olmayacağız. Bunların bu hukuksuzluklarına diz çökmeyeceğiz. Bunu bilin. Birleşik Metal İş Sendikası tırnağını tuttuğu yeri bırakmaz. Bırakırsa da o yeti kopartarak bırakır.